Enkazların altında sadece canlarımız kalmadı. Enkazların altında çocuklarımızın yarınları kaldı. Ve bütün bunlardan sonra Kahramanmaraş'ta yaşayan bizim çok kıymetli hemşehrilerimizin bir tek beklentisi vardı. Yaraların bir an önce sarılması. Biz sadece yaralarımızın bir an önce sarılmasını istedik. Ama maalesef bugün burada da sizlerin haykırdığı gibi bu yaralar bu kadar süre geçmesine rağmen sarılmıyor. Hala bu memlekette enkazlar kaldırılmıyor. Hala daha bu memlekette binalar usulüne uygun yıkılmıyor. Bakın şehrin ortasında yıkılan binaların enkazları var. En az deprem kadar başka bir tehlike var Kahramanmaraş'ta. Geçen hafta bir rapor yayınlandı. Örnek alınan bütün her yerde asbest sıkıntısı var. Ve asbest biliyorsunuz insan hayatındaki en tehlikeli unsurlardan birisi. Kanserin temel sebebi. Bununla ilgili de hala önlem alınmıyor, gerekli işlemler yapılmıyor. Ve yine yapılmayan bir şey var. Sizin sıkıntınız, orta hasarlı denilen binaların sıkıntısı. Şimdi ben inşaat mühendisiyim arkadaşlar. Şimdi inşaat mühendisliği biliminde ilim ve bilimin dışında yapılan hiçbir değerlendirmeler kabul görmez, görmemeli. Deprem döneminde gelip depremde zarar gören binaların içine dahi girmeden verilen raporlar neticesinde bu memlekette birçok bina yıkıldı. Bu verilen raporlar gerçekten doğru muydu, değil miydi? Hala yüzlerce insan mahkemeye müracaat etti. Hala da mahkemenin sonucunu beklemeden işlem yapılan yerler var. Yani bu vatandaş bu kadar mağdur edilemez. Bu doğru bir şey değil. Biz eminim sizler bunu istiyorsunuz. Ben bunu çok iyi biliyorum. Bizim istediğimiz tek bir şey var. Değerlendirmeler gerçek anlamda inşaat mühendisliği biliminin öngördüğü biçimde yapılmalı. Eğer sizin eğer sizin binanız gerçekten çürükse, siz buna inanırsanız ben eminim ki o balyozu kendiniz alır, ilk balyozu o binaya siz vurursunuz.
Ama, ama, ama elli yıl insanlar didinmişler, uğraşmışlar, dişlerinden tırnaklarından arttırmışlar, bir ev sahibi olmuşlar. Eğer bu binada gerçek anlamda bir hasar yoksa ya da güçlendirme ile bu bina kurtarılabilecekse kurtarılmalıdır. Bu belirsizlik ortadan kaldırılmalıdır. Beyefendiler kendi sıcak köşklerinde oturuyor olabilirler. Deprem korkusunu yaşamıyor olabilirler. Ama orta hasarlı binada doğalgazı kesilmiş, elektriği kesilmiş vatandaş başını nereye sokacak? Olmaz. Bu kabul edilebilir bir şey değil.